Rüyada ölmüş birini atletle görmek kendisi için uygun olduğunu düşündüğü bir çalışmaya çok sevdiği bir kişiyle birlikte gireceğine, eline büyük fırsatlar geçeceğine, daha doğru karar verebilmesi için kendisine yardımcı olunacağına, neşeli ve sağlıklı bir hayat geçireceğine, toplumun saygınlığını kazanmış biri olunacağına, refah düzeyinin hiçbir zaman azalmayacağına delalet ettiğine inanılır. Rüyanın geniş tabiri. Rüyada ölmüş birini atletle görmek kendisi için uygun olduğunu düşündüğü bir çalışmaya çok sevdiği bir kişiyle birlikte gireceğine, edepli olmak ve adap bilmek konularında kişilere hocalık edeceğine, tüm kötülüklerden, kazalardan ve belalardan korunacağına, sevinçli, mutlu ve huzurlu bir kişi olunacağına, sorun yaratan kişilerin haneden uzaklaştırılacağına, üzüldüğü konuların yakın bir zamanda düzeleceğine delalet ettiğine inanılır. Rüya tabiri lügatına göre borç aldığı parayı herhangi bir zorluk yaşamadan ödeyeceğine ve bu sayede çok yakın bir zaman içinde sorunlarını üzerinden atıp ferahlığa çıkacağına, çok güzel ve hayırlı bir şekilde bir sorunun ortadan kaldırılması ile iş yerinde büyük bir ferahlık ve mutluluk yaşanacağına ve çok güzel ve huzurlu günlerin görüleceğine, içinde bulundukları zor durumları ailesiyle birlikte çözeceklerine, gereken ne varsa herkesin elinden geldiği kadar destek olacağına, tanıdığı ve sevdiği kişilere yardımcı olacağına, eline büyük fırsatlar geçeceğine, helal rızka, ağız tadına, keyfe ve neşeye kavuşacağına işaret eder. Rüyada ölmüş birini atletle görmek sağlıklı bir hayat sürmek için dua edileceğine, yapılan bir hata yüzünden çekilen sıkıntının arkadaşların vereceği destek sayesinde sona ereceğine, yeni dostlukların başlayacağına, daha doğru karar verebilmesi için kendisine yardımcı olunacağına, paraya ve mala kavuşacağına, çok daha zengin bir rızık sahibi olacağına, ona verimli olacak girişimlerde bulunacağına, maddi olarak büyüyeceğine rivayet etmektedir. Rüya ilmine göre neşeli ve sağlıklı bir hayat geçireceğine, kendisine karşı yapılacak karalama çalışmalarının herhangi bir zarar veremeyeceğine, yaşamın güzelliklerinden daha fazla istifade etmenin yollarını bulacağına, önemli bir iş için kişinin sonucunu üç vakitte alacağına, işinde elde ettiği zaferler ile yeniden can bulacağına, işlerini baltalamaya çalışan insanları uzaklaştıracağına alamet ettiğine inanılır. Rüyada ölmüş birini atlette görmek refaha ereceğine, çok uzun zamandan beri hayal ettiği ve çok istediği şeylere en kısa zamanda kavuşacağına, toplumun saygınlığını kazanmış biri olunacağına, mutlu bir hayatı olacağına, el attığı işlerde çok büyük başarılar kazanacağına, çok hayırlı kişiler ile tanışıp çok ses getiren biri olacağına ve rahat ereceğine, çok büyük başarılar kazanacağına delalettir. Rüya tabiri üstadına göre canın çektiğine ve gözünün gördüğüne ulaşma imkanı elde edeceğine, büyük bir makama geleceğine, ailesine daha iyi yaşam koşulları sağlayabilmek adına işlerini büyütmek için mücadele vereceğine, evladının ahlaklı bir şekilde yetişmesini sağlayıp ileride büyük bir insan olmasını sağlayacağına, refah düzeyinin hiçbir zaman azalmayacağına, vakit kaybetmeden müdahale ederek işleri eski haline getireceğine tabir olunur.